Değerli izleyicilerimiz, bugün Yozgat Tarihi Musa Ağa Camii hakkında bilgi vereceğim. Cami Nohutlu Mahallesi Musa Ağa Sokak'ta yer alır. Cami hareme giriş kapısı üzerindeki kitabesine göre tarihlendirilir. Kitabede şöyle yazmaktadır. Sa-i hayratı ihsan oldu bu Musa Ağa, sarfı hayır etti envalini bi reybu riya. Nezd-i Rabbani'de bula nice eltaf-ı kerem, baisi mağfur ola bu dileriz ruzi kaza. Seyyare-i seba çıktı dediler tarihini, yaptı cayı nazenine camül hayrul bina. Maşallahu kan fi sene Hicri 1215. Kitabesine göre cami Hicri 1215, miladi 1800-1801 yılında Çapanoğlu Süleyman Bey'in harem kethüdası Musa Ağa bin Hasan tarafından yaptırılmıştır. Caminin doğu, kuzey ve batısında haziresi yani mezarlık vardır. Mezarı caminin doğusunda ona 4-5 metre uzaklıktaki hazirede yer alır. Mezarın üzerindeki kitabede şöyle yazmaktadır. Merhum ve mağfur leyh harem kethüdası Musa Ağa ruhu için El Fatiha sene 1228. Caminin kitabesinden başka iki tane de vakfiyesi vardır. Harim boyuna göre dikdörtgen planlı düz tavanlıdır. Güneyde eksende yarım silindirik gövdeli bir mihrap, yanında batıda korkulukları kafes oyma tekniğiyle yapılmış orijinal ahşap minber yer alır. Güneydoğu köşede ise korkulukları kafes oyma tekniğiyle yapılmış bir vaiz kürsüsü vardır. Mihrabın sağ ve sol yanında taban çapı 37 cm, yüksekliği 74 cm olan iki tane bakır şamdan yer alır. Makara biçimli kaideli, silindirik gövdeli, açık ağızlı bir şamdanın üzerinde şöyle yazmaktadır. Kat vakafe haza şamdan sahibül hayrat vel hasenat kethüdai harem Musa sene 1215 yazısı vardır. Haremin kuzeyinde önü balkon gibi kuzeye doğru çıkıntı yapan bir mahfil bulunur. Mahfil kadınlar namaz kıldığı yerdir. Mahfile son cemaat yerinin kuzeybatısındaki merdivenlerle çıkılır. Haremi her duvarda ikişer alt pencere, onların üzerindeki üst pencereler aydınlatır. Alt pencereler içe doğru genişler. Haremin kuzeyinde yanları harem duvarı uzantılarıyla önü camekanla kapalı da bir son cemaat yeri vardır. Harim ile son cemaat yerini mihrap eksenindeki bir kapı birbirine bağlar. Son cemaat yerinin kuzeydoğusunda kare kaideli, çokgen gövdeli bir minare bulunur. Harim içinde süsleme olarak minberin ve vaiz kürsüsünün kafes oyma tekniğiyle yapılmış geometrik süslemeleriyle haremi dört yandan ahşap mahfil altı da dahil çepeçevre çeviren sülüs bir yazı kuşağı teşkil eder. Yazı açıklı koyulu gri zemin üzerine kırmızı ve siyah renklerle de yazılmıştır. Yapının iç ve dışında da başkaca da süsleme yoktur.
Yapının duvarları moloz taştan, köşeleri ve minare kaidesi kesme taştan yapılmıştır. Minare gövdesi tuğla ile örülmüştür. Bu da minarenin sonradan yapıldığı gibi bir izlenim vermektedir. Aslında dönemine ait olan minare gövdesi sıva ile sıvanmış olmasına rağmen bugün bu sıvalar döküldüğü için de bir uyumsuzluk göze çarpmaktadır. Caminin dört tarafını büyük bir hazire yani mezarlık, hazirenin etrafında alçak bir duvar çevirir. Buradan camiye güneybatı köşedeki taş kemerli bir kapıdan girilir. Güney cephenin saçak altında kalem işi ile yazılmış, bugün pek okunamayan bir kitabeden korunabilmiş bir parçada göze çarpar. Son cemaat yerinin kapısının tam karşısında bir çeşme kalıntısı yer alır. Evet, Yozgat Musa Ağa Camii'nin tarihi hakkındaki bilgilerimiz oraya kadar. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.